Osimhen sakatlandı. Eyüpspor maçı bir gün erkene alındı ve bunun dışında Okan Buruk'un Now Spor'a katıldı ve orada yaptığı açıklamalar var. Bunların hepsini bu videoda konuşacağız. Videonun içeriği bu şekilde olacak. Ama videoya başlamadan önce hep beraber eğer kanala abone değilseniz abone olmayı ve videoyu beğendiyseniz de beğenmeyi unutmayın. Destekleriniz bizler için önemli. Hemen videoya başlayalım diyorum. Evet, Osimhen diye başlamıştık ilk videoda, videonun başında. Osimhen'in sakatlandığı bir pozisyon oldu biliyorsunuz. Afrika Uluslar Kupası, daha doğrusu Dünya Kupası elemelerinde Afrika kıtası kısmında Osimhen Ruanda maçında bir sakatlık geçirdi. Sakatlıkta görüyorsunuz burada ayak bileğine bir darbe var. Bununla ilgili birçok şey söylendi. Daha doğrusu Nijerya doktorunun kaval kemiğinde morluk var dediği ama hani bu görüntüde bir sol ayak bileğinde hafif burkulma görünüyor. Ki bileğine de zaten buz uygulanmıştı. Kaval kemiğinde morluk olması başka bir darbeye bağlı bir şey olabilir. Yani tabii ki Afrika'daki <laughs> Luyindama örneğimiz olduğu için Afrika'daki doktorların söylediklerine pek güvenmemek lazım. Neyse ki Osimhen kadrodan çıkarıldı ve dün Okan Hoca da Now Spor'daki şeyinde söylemişti röportajında. Özel uçak gönderip Osimhen'i tekrar Türkiye'ye getireceğimizi ve tedavisine burada devam edeceğimizi söyledi. Osimhen'in Frankfurt maçına yetişmesi zor görünüyor. Açıkçası yani puan alma ihtimalimizin yüksek olduğu bir deplasmanda böyle en kilit oyuncumuzun sakat olacak olması. Çünkü önümüzde 7-8 günlük bir süreç var. 9 günlük bir süreç var Frankfurt maçına. Osimhen'in ben eğer çok ciddi bir sıkıntı varsa bunu göreceğiz tabii ki. Geldiğinde buradaki doktor Yener Hoca gerekli tedavi uygulayacaktır. Ben hani dönse bile en az bir hafta diyelim ki hani dinlendi, tedavi uygulandı. Orada 2 günlük nasıl söyleyeyim dinlenmeyle 2 günlük idmanla maça çıkıp çıkmayacağı konusunda emin değilim. Okan Hoca genelde çıkarmıyor. Burada da Barış Alper'in önemi biraz daha tekrar ortaya çıkıyor. Ki bunu da Okan Buruk Now Spor'daki şeyinde söyledi. Orada Ersin Düzen'le yaptığı röportajda söyledi. Now Spor'la ilgili de şunu söylemek lazım, dile getirmek lazım. Orada anlattıklarını konuşacağız. Barış Alper'le ilgili söylediklerini, Osimhen'le ilgili transfer süreci, Hakan Çalhanoğlu hepsini konuşacağız. Hiç merak etmeyin ama öncelikle Okan Hoca'nın bu YouTube'daki yayınlara katılma, daha doğrusu işte kanallardaki yayınlara katılması hakkında birkaç cümle etmesem içimde kalır diye düşünüyorum. Çünkü Galatasaray taraftarı da bundan çok rahatsız. Yani öncelikle Okan Hoca'nın Now Spor'a katılmasını konuşmak net bir şekilde lazım. Onu bir konuşalım. Now Spor'da şimdi moderatör olan, o program moderatör olan kişi kim? Ersin Düzen. Ersin Düzen'in Fenerbahçe'de olduğu bilinen bir şey. Bu olabilir. Sonuçta herkes bir takım tutacak. Bir yerde çalışıyor diye, bir spor programı sunuyor diye. Ama oradaki programın konukların özellikle hangi eğilimlerle sohbet ettikleri, Galatasaray yorumladıkları çok ortada. Kanalda en çok program yapan kişi en başından beri Galatasaray aleyhine haberler yapan, yalan haberler yapan, Barış Alper konusunda da ortalıkta en çok yalan haber Yazan Sabuncuoğlu biliyorsunuz. Yani Galatasaraylı diye çıkan Uğur'dan zaten hiç bahsetmiyorum bile. Aklı başında her Galatasaraylı kendisinin, yani Uğur'un etkileşim için her şeyi yapabileceğini çok iyi bilir. Ki zamanında Galatasaray Sözlük'te de fake hesaplarla kendi adına kendini öven entry'ler girdiği bilinen bir gerçek. O yüzden gerçekten aklı başında Galatasaray taraftarı kendisini çok iyi tanır diye düşünüyorum. Şimdi Okan Hoca yine kendisi hakkında ileri geri konuşan birinin, daha doğrusu bu kimdir işte, Yağız Sabuncuoğlu. Ersin Düzen biraz daha dengeyi tutturmaya çalışıyor ama yine böyle bir kanala çıktı, yayınına çıktı. Yani kimisi buna iletişimde düşmanını yönetmek diyebilir. Ama hocanın etrafında bu basın ilişkilerini yönetecek birileri mutlaka olmalı. Yani bu tip adamlar Okan Hoca yayına çıkmadığında haddini bilip ona göre konuşmayı öğrenecek. Yani şimdi böyle olunca adamlara şu mesajı veriyorsun. Diyorlar ki ya biz Okan Hoca istediğimiz gibi sallıyoruz hem de yayınımıza geliyor. İyi o zaman böyle devam edelim diyor. Çünkü Okan Buruk'a İbrahim Seten'in de yayınına çıkmıştı bir önceki konuk olduğu yayında. İbrahim Seten de Okan Hoca'nın gece hayatıyla ilgili saçma sapan cümleler kullanmıştı. Yani Okan Hoca'nın bunlara bence biraz daha dikkat etmesi gerekiyor. Yani Galatasaray'ın bir kanalı var zaten. GSTV'ye çık. Hani bir de katıl aboneliği kampanyası yapıyor zaten kulüp. Oraya destek olmuş olursun. Ben hiç görmedim mesela. Veya bir dünya Galatasaraylı profesyonel yapan bu işi kanal var. Onlardan birine gidip çıkabilir. Onlar da zaten sürekli teklif ediyorlar. Mesela Orhan Uluca'ya çıkmıştı. Orada tüm tartışmalı konular orada da konuşuldu. Yani şu değil. Galatasaraylılara çıktık bana soru soramazlar değil. Galatasaray kanalları gayet de iyi Okan Hoca'ya eleştirel sorular sorarlar. Hiç merak etmesin. Buradan gelelim Barış Alper'in durumuna. Çok uzatmayalım orayı. Hocanın yani Barış Alper'le ilgili hani şeyleri var, açıklamaları var. Onu da şöyle ekrana vereyim. Barış Alper'in ne yaşadığını doğru şekilde anlatacak. Yani kısacası özeti zaten siz okursunuz ekranda. Ben şöyle söyleyeyim. Barış Alper'e sahip çıkalım diye hani Okan Hoca'nın bir açıklaması oldu. Hani Barış'ın bir konuşma veya açıklama yapacağı sinyalini aldım ben Okan Hoca'nın söylediklerinden ama burada dikkatimi çeken bir cümle var. Hani olay yaşanmamış gibi yapmak lazım diyor Okan Hoca. Bu olay yaşandı hocam, kusura bakma. Ve hani bu tür olaylar kimsenin yanına kar kalmaz, kalmamalı da. Herkes Galatasaray'a, takım arkadaşlarına, yani burada sadece Galatasaray camiasına Barış Alper'in menajerinin yaptığı bir ayıp söz konusu değil. Çünkü kendi çapında böyle tehdit etmeye falan çalıştı. O değil sadece Barış Alper'in idmana, maçlara çıkmayarak takım arkadaşlarının emeğine karşı da bir sıkıntı, yani saygıda sıkıntı durumu söz konusu. O yüzden Galatasaray'ın yani Galatasaray'a yapılan, takım arkadaşlarına yapılan bu yanlışın bedeli bir şekilde ödenmeli. Bu bedel işte özür olur, gerekirse kadro dışı olur. Fark etmez, yapılmalı. Bir de Barış Galatasaray'ı çok seviyor dedi. O zaman takımı zor duruma sokmayacaktı. Yani sadece sahada değil, saha dışında da transfer anlamında da Barış Alper Galatasaray'ı zor durumda bıraktı.
Çıkıp özür dilemesi de gerekirdi. Bu yanlışlar insan için olabilir. Ama Barış Alper'den bunların hiçbirini maalesef göremedik. Hızlı hızlı ilerleyelim. Galatasaray'da ya hoca aynı zamanda bir de kaleci transferinden bahsetti. Onu da şöyle ekrana vereyim yaptığı açıklamaları. Yani söylenen işte Diego Costa için 45 milyon euro, Lammens, Donnarumma, adı geçen herkesle ilgili Okan Hoca açıklama yaptı. Yani onlara gidildiğini doğruladı ama Uğurcan'ın da hep istedikleri kaleci olduğunu belirtti. Burada Haziran ayında Trabzonspor'un Uğurcan'ı reddettiği, hatta Dursun Özbek'in bizzat Ertuğrul Doğan'ı aradığını söyledi, biliyoruz. Orada reddedildiği için aslında hani mecbur kalındığı durum biraz söz konusu değil. Zaten istenen bir oyuncuydu. O konuda mesela Okan Hoca'ya ben şeyi de beklerdim. Maliyetle ilgili ne diyorsunuz diye. Hani Ersin Düzen sormadı ama zaten sorsaydı da hoca yönetimin işi der, topu taca atardı muhtemelen. Sıyrılırdı o mevzunun içinden diye düşünüyorum. Okan Hoca'nın önemli açıklamalarından bir tanesi de transfer sezonu. Onu da şöyle ekrana verelim açıklamalarını. Açıklamaların hepsini tek tek okumayacağım. Burada özetleyelim şöyle. Transfer sezonunun aslında dediği gibi iyi geçtiğini söyledi. İşte Barış mevzusu patlak vermeseydi bence de aslında oyuncu gönderme adına özellikle başarılı bir sezon ki az oyuncu alınmasına da vurgu yaptı hoca. Burası doğru. Ama takımın hala yabancı hakkı varken Yusuf'un takımda kalması orada rotasyon anlamında yeterli hazırlık ve çalışma olmadığını gösteriyor. Yani Galatasaray takımının belki de scout ekibinin bir hazırlığı çalışması vardı ama şu an bizim Türkiye'de 11 tane yabancımız var ve bir tanesi yani Yusuf'tan çıkmamız durumunda iki tane de 23 yaş altı alma hakkımız varken biz bunu kullanmadık. Ama hoca şöyle söyledi. Transferi kapattık gibi görünüyor. Aksi bir durum olmadıkça diyor. Ama hani hala bir açık kapı bıraktı orada. Belki bir şey olabilir ama ben olacağını sanmıyorum açıkçası. Ve son olarak da Hakan Çalhanoğlu'ndan bahsetti. Hakan Çalhanoğlu ile ilgili de açıklama çok açık ve netti. Yani çok önemli bir oyuncu, bir girişimimiz oldu ama takımı göndermek istemedi. O yüzden bu transfer kapandı diye net bir şekilde orada durumu izah etti Okan Hoca. Özellikle transferin son birkaç gününde Hakan çok istedi ama Galatasaray istemedi diye diyen muhabirler peyda olmuştu. Yani biz de ne demiştik? Inter 15 istiyor, Galatasaray 10 veriyor ise Galatasaray 15'i verir alır dedik. Ama ne oldu? Inter'in pazarlığa bile girmediğini öğrenmiş olduk Okan Hoca'dan. O yüzden o muhabir denilen arkadaşlara çok fazla güvenmememiz gerektiğini bir kez daha anlamışsınızdır diye düşünüyorum sevgili Galatasaraylılar. Çünkü dediğim gibi mesela Safa Kaan Öztürk özellikle işte bütün fedakarlığı yaptı Hakan Çalhanoğlu. Hakan Çalhanoğlu'na Galatasaray sırt çevirdi minvalinde haberler yapmıştı. Yani tweetler atmıştı. İşte görüyoruz abi, Galatasaray gitmiş ama Inter göndermek istemedi. Hoca bunu söylüyor. Bundan daha güvenilir kaynak yok benim için. O yüzden bu konuda biraz daha yetkili ağızlardan yapılan açıklamalara güvenirsek daha iyi olur diye düşünüyorum arkadaşlar.
Videoyu burada yavaş yavaş sonlandıralım. Tabii ki videoyu sonlandırmadan önce hemen de bir hatırlatmamızı yapalım. Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Videoların devamı için sizin destekleriniz bizim için önemli. Geçtiğimiz günlerde paylaştığımız Deadline Day videosu gerçekten bizim kanalımıza göre çok üst düzey bir izlenme yakaladı. 4000'lere yaklaşan bir izlenme yakaladı. Ama izleyenlerin %96'sı abone olmayan arkadaşlarmış. Aboneliklerimizi de o anlamda destek amaçlı eksik etmezsek seviniriz. 1600 aboneyi görürsek güzel olur. Hepinize izlediğiniz için şu ana kadar teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.